Herkese selam arkadaşlar, ben Mustafa Başgan. Bugün sizlerle beraber Hearts of Iron dörtte Avusturya-Macaristan serimizin sekizinci ve inşallah final bölümüyle karşınızdayım. Ya aslında şuradaki sapla yaplar bitene kadar ben bekleyecektim ama buradan müttefikler ilerledi, buradan da orası ilerledi. Galiba bu yani sapla yaplar bitmeden düşecek.
Parancsok?
Bu yüzden ben videoyu açma kararı aldım arkadaşlar. Çünkü biz onu yapmadan bunlar düşecek gibime geldi bana.
Sorakozó!
Yine şunlar bitecekse bitsin yani. Bunu yasakla bakayım.
Indulásra kész!
Kanka gelsene şuraya. Şöyle gel bir. Yani bizim vurmamızla beraber herhalde bunlar dağılıp gidecek diye düşünüyorum. Çünkü bizim daha e, şey yapmadan müttefikler buradan girdi. Bir açığımız falan kapanacaktı ama ne yapalım? Boş verin. Devam. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli.
Figyelj!
Gel bakayım buraya doğru.
Utasítások! Sorakozó!
Bir an şey çöküyor zannediyorum. Bu ekran kaydı falan alıyor ya. Ee, Rus çöküyor zannediyorum. Ve de ben şuradan bir şunu yapmıştım. Bu bitsin bakayım ne olacak.
Kész!
Haydi.
Támadjatok tovább!
Siz niye burada duruyorsunuz?
Indulásra kész.
Buraya gelsenize. Zaten diğer taraftan müttefikler de vuruyor. Biz de vuruyoruz. Burası bitecek gibime geliyor bana. Haydi. Abi daha sonrasında gelecek askeri fabrikalar şu şeye gelsin de var, birazcık kamyonet üretelim ya. Çok eksiğimiz var. Allah'tan üretim sekmemiz iyi yani. Haydi.
Ne álljatok meg!
Bunlar nerelere bitti ki? Buralarda bitmiş. O zaman dur. Bir dakika. Ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle. Şöyle gel. Böyle. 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 Şöyle. Bir de şuraları şöyle bağlayalım. Buradan şöyle diyelim. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi şöyle. Böyle. Dur bakayım. Şurayı şöyle verelim. Gel bakalım şöyle bir. Burayı da böyle verelim. Yani şu anlık olur gibi.
Sapla yapları yukarı atalım da. İlk önce bunlar olsun çünkü bunlar pahalı. Bir tanesini aşağı atmışım gibi bir his var içimde ama İnşallah atmamışımdır. Atmamışım. Güzel. Tamam. Şunu at aşağı gitsin. Tamamıyla aşağı at. Güzel. Bir Rus düşerse ki zannetmiyorum ama yani daha düşmesine var Rus'un. Rus'un daha düşmesine var. Kamyonet üretmemiz lazım. Anti tank sekiz güne falan filan bitiyor. Güzel. Yani sadece geriye yaslanacağız. Artık oturup düşmesini bekleyeceğiz. Baksana yani Rus böyle bir güce dayanamaz. Her tarafta yeşil. Bizim tarafımızda da yeşil. Müttefik tarafında da yeşil. Böyle bir güce dayanamaz. Daha sonrasında gelen fabrikaları şöyle yapacağız. Bizde ne eksik var? Bunda eksiğimiz var mı? Var. Türkiye'den alalım. otuz altı tane mi eksik? Güzel, tamam. on iki tane falan. Şunları da şöyle yap. sekiz tane eksikten bir şey olmaz. Gel şuradan al. Yine kaydediyormuş. Bir an korkuyorum abi çökecek mökecek diye ya. Ay senin ben. Gel bakayım şuradan Portekiz'den al. Tamam. Şu an bir açığımız falan filan yok. Güzel.
Hadi şuraya git bari, ne yapayım? Hani isyan var da bu isyanı biz... Dur. Hayır. Ben oyunun en başından beri bu piyadeyle isyan tutuyorum. Of of. Abi bu piyadeyle isyan tutuyorsam benim tabii ki de silah açığım bitmez ki ya. Her şey artıya girdi anasını satayım. Tam gelsin de şunu yapalım bari. Politik puan gelsin. Moskova kimde? Onlar da mı bizde mi? Herhalde onlar da şu an bizde. Moskov düştü. Başkentleri burası oldu. Haydi.
Indulásra kész.
Bunlar niye gitmiyor? Ha, buradakiler şey. Ee, gel ya. Haydi. Abi çok bekliyoruz ya. Cidden çok bekliyoruz. Baksana. Yol çekiyoruz ama çektiğimiz yollar bir işe yaramıyor. Çünkü bizim yolumuz bitmeden askerlerimiz ilerliyor. Gel. Şöyle gel bakayım, gelebileceğim mi? Çok merak ediyorum. Haydi.
Figyelem!
Bir de bak bizim askerlerimizin bu kadar mesafeyi tutmasına gerek yok. Zaten düşman askeri, e, pardon dost askeri tutuyor. Şu kadar bir mesafeyi tutalım, bize yeter. Hatta dur. Birazcık daha daraltalım çünkü dostlarımız bizim yerimizi tutuyor. Biz daha şey mesafelerden tutalım.
Kész. Figyelem!
Haydi. Dur bakayım, buradan ben bir yer daha korlayacaktım. Neresiydi o? Burası. Herhalde böyle böyle bütün Almanya'yı korlayacağım. Bir şeyimiz yokken uçak gemimiz mi olsa? <laughs> Aman neyse boş verin, zaten bitecek yani. Şimdi uçağa abanalım, tamam mı? Uçaktan olsun yani uçağımız. Hadi gel birazcık ajan kasalım da belki şey olur ya. Ee, ne derler ona? Ajan başı oluruz da çok ajanımız gelir.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bizim buradaki yirmi yedilik asker nerede?
Kész.
Burada. E, İtalya kalmadı ki. Haklı, haklı hava sa-, tövbe konuşamadım ya. Haklı savaş hedefi oluşturamıyoruz. Şöyle şu, eee, yolları da bir yapalım. Burayı da almamışız. Tamam. Şöyle bağla. Bir de buradaki demir yolunu da böyle bağla. Şöyle bağla. Misal. Ee, tamam olmuş ya. Oldu oldu, güzel oldu. Haydi.
Parancsot.
Devam.
Utasítások. Sorakozó.
Çok güzel. Peki. on sekiz tane daha bassana be. Haydi yaparsın. Güveniyorum. Şurada çıksın. Yani her şeyimiz arttı zaten. Çıkmamasının imkanı ve ihtimali yok.
Şöyle yolları da yapıyoruz. Oh! Hindistan'da neler oluyor? British India. Hindistan bağımsız olmaya çalışıyor galiba. Tabii olabilirse. Hadi ya. Gelsene.
Parancsok. Sorakozó!
Devam.
Menj, menj, menj!
Hadi bakalım.
Parancsok.
Ya bırak baloncu moloncu ilerle. Dur bakalım şimdi nereye biz korlayabiliriz? Ben biraz da çok fabrikası olsun istiyorum. Neyse şurayı korladık hadi. Dur bakayım. Hı. Tamam. Haydi. Bakalım bakalım neler oluyor.
Kész.
Haydi gel.
Oyunu yine ee, şey yapıyor, kaydediyor. Evet. Abi Sovyet düşer ya. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.